Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu şekilde gri bir yazma üzerinde çok hoş bir model anlatımı yapacağım hanımlar. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olup yanındaki zil işaretini tıklarsanız yeni yüklediğim videolardan da anında haberdar olursunuz. Bana destek olmak için de beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Dilerseniz modelimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben modelimin ara kısmını yazmamın kendi renginden kullandım. Tekli sinek kanatları yapıyoruz hanımlar ara kısımlarda. Hemen beraber de yapalım. Bakın, bir zürafa yapıyorum. Zürafamın içine geri dönüyorum. Küçük bir pırpır yapıyorum. Bakın buraya şu şekilde. Pırpırımın içine geri dönüyorum. Ve tekrar aynı yuvama iniyorum. Bir sonraki zürafaya atlıyorum. Tekrar bir sonrakine atlayıp bir zürafa yapıyorum. İçine geri dönüyorum bakın. Tekrar küçük bir pırpır yapıyorum bakın buraya. Pırpırımın içine geri dönüyorum. Tekrar yuvama geri iniyorum. Ara kısım bu şekilde 6 tane sinek kanadıyla oluyor hanımlar. 5. yaptım. Son olarak hemen 6'yı yapıyorum. Evet, ara kısım bu kadar hanımlar. 6 tane tekli sinek kanadı yaptıktan sonra 12 tane boş zürafa yapacağız hanımlar. Bakın bu şekilde. Aynı buradaki olduğu gibi buraları da modellerimizi kuracağız. Ben şimdi size üst modelimin yapılışını göstereceğim. Evet hanımlar, hemen 4 tane boş zürafayı bırakıyorum. 5. zürafamın üstüne yeşil ipimle bir düğüm atıyorum bakın. Bu şekilde.
Daha sonra bir sonraki zürafaya geçiyorum. Ve içine geri dönüyorum. 5 tane pırpırla buraya bir yaprak başlayacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. pırpırımı yapıyorum. Hemen ilk pırpırımın içine bakın geri dönüyorum şöyle. Şimdi bu ilk pırpırımızın içine küçük bir pırpır daha yapıyoruz. Şöyle şu büyüklüklerde. Bir sonraki pırpırımı atlıyorum. Bir zürafa yapıyorum. Bir sonrakine atlıyorum. 5 pırpırla başlamıştık. Bu sırada 4 tane zürafamız olacak. Evet, 4 zürafamı yaptım. Tekrar geri dönüyorum bakın. Bir pırpır yapıyorum. Bir sonraki zürafaya atlıyorum. Bir zürafa yapıyorum. İkinci zürafamı yapıyorum. Üçüncü zürafamı yapıyorum. Tekrar başa aldım bakın. Bir pırpır yaptım. Bir sonraki zürafamı atlıyorum. Bir sonrakine iki zürafam oldu. Tekrar başa alıyorum. Bir pırpır yapıyorum. Dördüncü pırpırım oldu. Bir zürafa yapıyorum buraya bakın. Tekrar tepesine çıkıyorum. Buraya bir pırpır yapıyorum. Ve ipimi buradan kesiyorum. Bakın 5 pırpırlı bir yaprağımız oluştu. Şimdi bu pırpır yaprağımızın üstüne çiçek yapacağız. Sarı ipimi takıp hemen geliyorum. Şimdi sarı ipimi taktım geldim bakın. Hemen en üstteki tek zürafa değil, hemen onun altındaki ikili zürafanın olduğu yere ipimi düğümlüyorum.
Bakın bu şekilde. Hemen bir altındaki zürafaya geçiyorum. Buraya bir zürafa yapıyorum. Bu şekilde içine geri dönüyorum. Buraya 4 tane pırpır yapacağım. Bakın 1, 2, 3 ve 4. 4 tane pırpırımızı yaptıktan sonra sarı ipimizi kesiyoruz. Şimdi beyaz ipimizi takıp geleceğiz. Beyaz ipimi taktım geldim. Hemen şöyle ilk pırpırımın üzerine bakın düğümlüyorum. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Şu şekilde hemen şöyle dönüyorum. Tekrar döndürüyorum. Burada Keloğlan modeli yapacağız hanımlar. Bakın. Tekrar döndürdüm. Şimdi 5. katımızı çıkmış oluyorum. Son kez. Bakın birinci Keloğlanım hazır. Bakın hemen bir sonrakine atlıyorum. Biraz şu şekilde mesafe bırakıyoruz hanımlar arada. Bakın bir pırpır yapıyorum. Şu şekilde geri döndürüyorum. Üstünden bir tık daha büyük şu şekilde parmağımın arasına alıyorum. Bakın. Tekrar buraya bir pırpır yapıyorum. Bakın döndürerek şöyle parmağımla tutuyorum. Mesafemi ayarlıyorum. Son kez iniyorum.
Bir sonrakine atlıyorum bakın. 4 yapraklı bir Keloğlan modeli yapacağız. Buraya çiçek yapacağız. İkinciyi yaptım. Üçüncüyü yaptım. Dördüncüyü yaptım ve son olarak beşinciyi yapıyorum. Hemen bir sonrakine atlıyorum bakın. Son yaprağıma. Bir pırpır yapıyorum. Tekrar döndüm modelime. Evet, modelim burada tamam oluyor. Hemen beyaz ipimizi buradan kesiyoruz. Evet, modelim bitti hanımlar, bakın. Bu şekilde çok hoş, çok tatlı bir model oldu. Gri yazmaya da bu model çok yakışıyor. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.